Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Nice imkanlarla aldığımız yavru köpeğimizin ateşinin olup olmadığını öğrenmek için ya da sağlık açısından ne sıkıntısı var onu öğrenmek için, ateşin nasıl olduğunu görmek için, anlamak için neler yapmamız lazım onu söyleyeceğim size. Eğer yavru köpeğinizin göz altlarında kırmızılık varsa bu ateş göstergesidir. Vücudunun ön arka bacakları ve ön ve arka bacaklarının koltuk altlarına ya da karın bölgesine ellediğiniz zaman eğer sıcaklık değeri yüksekse, elle anlamanız için söylüyorum. Sıcaklık değeri yüksek köpeğinizin normal zaten 36 ile 39 derece arasında, 39 dereceden sonra ateşi sıkıntılı ve köpeğinize kötü sonuçlar doğurabilir yüksek ateş ya da düşük ateş. Eğer elimizde çocuklarımızda kullandığımız elektronik koltuk altından ölçülen ateş ölçer varsa köpeğin makatında yaklaşık bir dakika tutup köpeğin ateşini ölçebilirsiniz. Veterinere ilk önce tabii ki gidiyorsunuz ama veterinerde herhangi bir şekilde ulaşma imkanınız yoksa, köylük alanda, kırsal alandaysanız yapmanız gerekeni söylüyorum size. Eğer köpeğinizin ateşi yüksekse ıslak havluyla, fazla ıslak olmadan köpeğinizi ateşi yüksekse serin bir şekilde ıslak havluyla masaj yapabilirsiniz. Tam tersi ateşi düşükse şöyle söyleyeyim. Normalde en şeyi bir poşetin içine, 2-3 poşetin içine biraz su kaynatıp orta ılıklık derecede poşetlere, birkaç tane poşete suyu koyup köpeğinizin üzerinize, derisinin üzerine bırakıp normal bir çöp poşet olabilir, bir torba şeklinde bacakların arasında, karın bölgesine, ense kısmına, kafa kısmına üzerine koyup bu poşetlerin arasında tutup bunu kısa aralıklarla yapıp köpeğinizin vücut sıcaklığını korumaya çalışabilirsiniz. Tam aksine eğer ateşi çok yüksekse bunu soğuk suyla poşetlerin içine koyup o şekilde köpeğinizin ateşini düşürmeye çalışabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, köpekte ateş belirtileri daha başka. Eğer köpeğinizde iştahsızlık başladıysa, yeme esnasında arka ayaklarında titreme görüyorsanız bunlar ateşin belirtileridir. Buna çok dikkat edin. Şöyle söyleyeyim, eğer yavrunuz 90 günlükten aşağıysa bu ateş belirtisi, iştahsızlık kanlı ishalin habercisidir.
Kanlı ishale yakalanacak yavru, şöyle söyleyeyim size, normalde iştahsızlık belirtisi, vücutta ateş, halsizlik, hareketlerde yavaşlama, anne emiyorsa anneyi emmeme, diğer yavrulardan uzak durma. Baktığınız ortamda gündüz vakti eğer hava güneşliyse yavru sürekli güneşte sabit şekilde durur. Bunlar kanlı ishalin belirtileridir. En yakın veterinere götürüp bir an önce serum tedavisine başlamanız gerekiyor. Normalde şöyle söyleyeyim size, biliyorsunuz her canlı yayında anlatıyorum. Parvovirüsü dediğimiz mikrop çok tehlikeli bir mikrop. Normal 9 ila 10 yıl arasında, 12 yılda kimi zaman okuduğum kitaplarda ve ustalarımdan öğrendiğim bu virüs kulübenin etrafında ve yavru köpeklerin doğum yaptığı kulübede ölmüyor. Bu kanlı ishal belasından kurtulduktan sonra ikinci bir doğum yapacaksanız 3 ay sonra 5 ay sonra önemli değil. Mutlaka o kulübeyi, doğumun olduğu yeri dezenfekte yapmanız gerekiyor. Kanlı ishalde şöyle söyleyeyim, atıyorum annenin 10 tane yavrusu var. Yavrunun içinden bir tanesi yakalandı, siz de geç fark ettiniz. Diğer yavrulara geçme ihtimali %99'dur. Onları da kurtaramayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, eğer tecrübeniz varsa erkenden algıladıysanız olayı, ishal belirtisini, kanlı ishal, halsizlik olayını fark ettiyseniz mutlaka o yavruyu hemen anneden ayırmanız ve diğer yavrulardan ayırmanız gerekiyor. Şunu sürekli soruyorlar. Yavruların işte atıyorum 10 tane yavrum var. 2 tanesi kanlı ishal ama diğerleri yemek yiyor. Bağışıklık sistemleri kuvvetli, anneyi sürekli randımanlı emen yavrular daha geç yakalanırlar. Çünkü onların vücut dirençleri daha kuvvetlidir. Anneyi ne kadar bir yavru az emerse, anneyi ne kadar çok anneden uzak kalırsa ve annenin altında daha giremiyorsa ya da diğer iri yavrular küçük yavruyu bastırıyorsa ve uzak kalıyorsa anneden, gece de eğer soğuksa bu yavru açık ve net söyleyeyim birebir kanlı ishale yakalanacak yavrudur. Normalde anneye bunu anlatıyorum, doğum öncesinde, eşleştirme öncesinde, yaklaşık bir ay öncesinde mutlaka beşli karma yaptırmanız gerekiyor. Açık ve net söyleyeyim, eğer kulübede kanlı ishale bir yavru yakalandıysa diğer yavruların da yakalanma riski dediğim gibi %99'dur. Bu yavruların tedavisini bir an önce, kanlı ishale yakalanan yavruların tedavisini bir an önce başlamanız gerekiyor. Kanlı ishal belirtileri dahi olmasa diğer yavruları da mutlaka veterinere götürmeniz gerekiyor.
Normalde annenin sütünden ayrılıp da normal gıdaya başlayan köpeklerde daha çok tetikleyici olur. Eğer köpeğinize süt verirseniz, süt ve süt ürünleri verirseniz yavru köpeğinize, evde tavuk haşlaması, tavuk yağı, kaynatılmış tavuk yağı, atıyorum size kemik suyu, bu tarz şeyler verirseniz köpeğiniz yine ishal olacaktır. İshal olan köpeğin de dediğim gibi vücut direnci düşer. Vücutta su kaybı oluşur. Vücutta su kaybı oluşan yavruda da kanlı ishal başlar ve bunun önüne geçemezsiniz. Bu dediklerimi lütfen göz ardı etmeyin. O kadar emek veriyorsunuz bu yavruların gelişmesinde ve büyütülmesinde. Seçim sizin. Ben size anlatırım. Siz dinlersiniz. Yaparsınız yapmazsınız ona ben bir şey diyemem. Ama yavru kolay yetişmiyor. Yavru kolay büyütülmüyor. Eğer bu gibi problemle uğraşmak istemiyorsanız mümkün olduğunca yavruların gelişim esnasında 40. günden sonra tehlikedir. 40. günden sonra mümkün olduğunca yavrularınızı aşırı şekilde gözlemleme yapın. Eğer gözlemlemeyi düzgün yapmazsanız inanın kanlı ishal belasında baş başa kalırsınız. Ve veterinerde de bayağı bir külfetli bir olay bu. Şimdilik bu kadar. Umarım faydası oluyordur bu canlı yayınların. Lütfen abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.